Bilal ikinci santrafor olarak bizde. Bilal'i daha önceki maçlarından izledim. Bilal kenarda oynamış bir oyuncu. Yani o kenar pozisyonunda da oynamış bir oyuncu ki bence kenar oyuncusu olarak da bugün çok iyi işler de yaptı oyunun belli bir yani taraftarı heyecanlandıracak bir oyuncu bence Bilal. Ama santrafor olarak da kullanabiliriz. Yani bu değişimler olacak işte. Çerni kenarda da oynayabiliyor, merkezde de oynayabiliyor. Oraya Cengiz'i koyabiliyoruz. Bugün Rashica'yı sol kenara koyduk oyunun devamında. Yani bu oyuncular sağ, sol, merkez buralarda oynayabilirler. Ya çok bunlara kafayı takmamak lazım. Yani bir şekilde oyuna başlatıyoruz. Oyunun devamında işte bakıyorsun Salih sakatlanıyor, Demir Ege'yi alıyoruz. İşte orada bakıyorsun performansı düşük oyuncu var, onu alıyoruz. Çerni'yi merkeze alabiliriz, kenarda oynatabiliriz. Yani oyuncularımız, ön taraf oyuncularımız bölgenin değişik mevkilerinde onları kullanabiliriz. Ama bu maça göre, oyuna göre, yani oyun performans oyunu. Yani performans vermeyen oyuncularla çok fazla devam edemiyoruz. Oyunda mecburen hamle yapmak zorunda kalıyoruz ki bazen işleri iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor, bazen sakatlıklar oluyor, bazen <clears throat> hazır olmayan oyuncular oluyor. Şimdi sakatlıktan çıkan oyuncular var. Rashica yeni çıktı. Paulista, Rıdvan bunlar sakatlıktan yeni çıktı. Daha 2 gündür antrenman yapıyorlar. Acaba kaç dakika kullanabiliriz? Ne kadar kullanabiliriz? Bunları bilemiyoruz. Yani oyunun gidişatına göre, ihtiyacımıza göre hamle yapıyorum. Yani bugün de doğru hamleleri yaptık. Çocuklar da bence çok konsantreydiler. Maçtan önce sonradan giren oyuncular, girecek oyuncularla da konuştum. Yani sonradan giren oyuncuların takıma verdiği katkı çok önemli. Çünkü 5 oyuncu değiştirebiliyoruz. Bu %50 yapar. Yani oyuna atacağımız 5 tane oyuncu takımın %50'si olacak, birçok şeyi değiştirebilir. Bugün tabii giren oyuncularımızın katkı yapması, maçı kazandırması çok beni mutlu etti. İşte Gökhan'ı yeni aldık, daha 2-3 gündür bizde antrenman yapıyor. Gökhan'ın performansı sanki bizim takımın oyuncusu gibi oynaması. Ya kolay değil bunlar. Ya bunların hepsi genç çocuklar. Bunlar ne, yani nasıl söyleyeyim? Bunlar her şeyden etkilenebilirler. O yüzden özellikle sosyal medyada olsun, işte Twitter gibi yerlerde olsun oyuncularımızı fazla eleştirmeyelim. Bunların hepsi genç çocuklar. Bunlardan çok etkileniyorlar, moralleri bozuluyor. Aksine oyuncularımıza sahip çıkalım.